Herkese merhaba. Videonun başlığından da anlayacağınız gibi videomuz Girsan M C üç yüz on iki S bir tüfeği hakkında tecrübe aktarımı diyelim. Değerlendirme demeyelim. Herkesin değerlendirmesi farklı farklı olabilir. Şöyle bir kağıt yaptım ben. Nelere değineceğimi buraya yazdım. Bu şekilde değineceğimiz konuları buradan söylemiş olalım. Videonun başından da videoya ilgi duymayan arkadaşlar videoda zaman kaybetmezler. Videoyu olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden de hemen videomuza geçelim ve nelere değineceğimizi şimdiden söyleyelim. Neden bu videoyu çekiyorum? Önce ona değineceğim. Tüfeğin negatif yönlerini, pozitif yönlerini hakkında birkaç bir şeyler söyleyeceğim dilimin döndüğünce. Girsan firması hakkında yaşadığım bir diyaloğu size anlatacağım. Saçma şavrutin tek kurşun performansları hakkında konuşacağız. yetmiş bir santim namlu tüfeğin üzerinde. Bir de altmış bir santim namlu ben yaptırdım. Bunlar hakkında konuşacağız. Şoklar hakkında konuşacağız. Bu tüfekle yaşadığım bir olayı da anlatıp e, Türk hafif silah sanayinin geldiği nokta hakkında dilimin döndüğünce bir şeyler söylemeye çalışacağım. İlk önce neden bu videoyu çekiyorum? Bu videoyu çekmemin nedeni arkadaşlar, Girsan M C üç yüz on iki hakkında Türk kullanıcılardan e, video bulamadım ben YouTube'da. Onların değerlendirmelerini, fikirlerini pek göremedim. Daha çok Amerikalı kullanıcıların videolarını izledim. İngilizcem iyi olduğu için. Onlardan fikir edindim ve e, tüfeği almaya ondan sonra karar verdim. E, memnun muyum? Evet. E, tüfeği aldığıma memnunum. İki buçuk sene bir e, zaman oldu alalı. Ve iki sezondur da bilhassa çulluk avlarında e, aktif olarak kullanıyorum. Videoyu çekme nedenim bu. E, tüfeğin hemen hızlıca geçelim. Negatif yönlerine geçelim önce. Tüfeğin arkadaşlar bana göre en negatif yönü e, boya. Üzerindeki boya, özellikle gövde kısmındaki boya kendiliğinden çıkma eğiliminde. Şuradan da bilmiyorum videoda çıkacak mı, görebilirsiniz. Namludaki boya o kadar kötü değil. Ancak gövdedeki boya çok sağlıklı değil. Daha sonra tetik. Buraya not almışım. Tetik arkadaşlar bana göre çok fazla kavisli. Biraz daha dik bir tetik olsa tetik düşürme bana göre biraz daha kolay olabilir. Emniyet. Emniyeti yumuşak demişim. Ee, Çok yumuşak değil, kendiliğinden açılmıyor ama bir tık daha sert olsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Emniyetin üzerinde, şurada emniyet mandalının üzerinde hiçbir çıkıntı yok arkadaşlar. Düz. Yani ben e, emniyeti açarken zaten emniyete bakmam. Parmağımla hissederim ve emniyeti açmam gerektiği zaman açarım. Yani son ana kadar hiçbir zaman tüfeğin emniyetini açık bulundurmam ve gezmem. Bu nedenle elim tetikte değil, özellikle çulluk avlarında hep emniyettedir. Ve burada da hafif bir çıkıntı veyahut diğer yüzeylerden farklı bir şekil olsa bunu hissetmek daha kolay olur ve kendini daha e, emniyeti bulmak için daha rahat hissedersin diye düşünüyorum. Bence bu eksik. Tüfeğin en önemli negatif yönlerinden bir tanesi bence bu. Şimdi negatif yön demişken bazı arkadaşlar e, döner başlık sistemini e, beğenmiyorlar. Tabii ki bu kişisel bir e, seçimdir. İşte ben döner başlık çalışmıyor veya ben kinetik, işte halk arasında döner başlık deniyor. Kinetik sistemdir bunun asıl ismi tabii ki. Bu çalışmıyor tarzında e, serzenişleri oluyor veya çalıştıramıyorlar. Doğrudur. Çalışmaz. E, çünkü kinetik sistem tüfeklerde arkadaşlar namluda herhangi bir e, buradaki kilidi açacak gaz kaçağı veya mandal olmadığı için e, geri tepmenin gücüyle bu kilit açılıyor. Yani eğer siz tüfeği omzunuza düzgün koymazsanız, bir boşluk bırakırsanız bu kilit düzgün açılmayacaktır. Veya bazı arkadaşlar e, bu şekilde e, bazen e, atış yaptıklarında çalışmadığını söylüyorlar. Doğru. Çünkü sert tutmanız lazım tüfeği. Özellikle kinetik sistem tüfeklerde açılmama probleminin en önemli nedeni tam düzgün omuzlanmaması veyahut omuzda bir boşluk bırakılması veyahut gerekli e, sertlikte omuzlanmaması. Bu her kinetik sistem tüfekte olabilecek bir şey. Benelli'de de olur arkadaşlar. Diğerlerinde de olur. Ee, bu çalış, kinetik sistemin çalışma yöntemiyle alakalı bir durumdur. Ee, bu tüfeği aldığınız zaman bunu hatırınızda tutmanız lazım. Keza ben e, kendi tüfeğimde yirmi beş gram e, saçma attım ve arka arkaya attı. Hiçbir sorun yaşamadım. Zaten pozitif yönlerinde de şimdi değerlendireceğiz. Tüfeğin pozitif yönleri çalışması. İki buçuk seneden beri hiçbir sıkıntı yaşamadan ben kullandım. Saçma dağılımı arkadaşlar çok güzel. Ee, Ben ilk aldığımda altı numara otuz dört gram saçmayla kırk metrede dört numaralı şokla denedim. Çünkü hem tek kurşun kullanıp hem de e, normal kullanabileceğim, saçma atabileceğim bir şok benim dört diye düşünüyorum. üç kullanan da var ama ben tercih etmiyorum. dört e, numaralı şoku ben tercih ediyorum. E, gördüm ki e, çok mükemmel bir e, dar saçma dağılımı sağlıyor arkadaşlar. E, Şavrotin dağılımı da e, kırk metreden sekiz tane e, misketi yani yirmi santim içerisinde getiriyor. Ben bunu test ettim, gördüm. E, tek kurşun performansı e, çok güzel. Bunlar da tüfeğin en önemlisi tabii çalışması. Ondan sonra vurmasıdır. Ondan sonra tabii dağılımdır. Bunları söyleyebiliriz pozitif olarak. E, ben çok memnun olduğum için aslında bu videoyu çekmek istedim. Ha, Girsan firmasıyla yaşadığım da bir sorunu buradan da e, söylemek isterim. Ben tüfeği aldığımda yetmiş bir santim bir e, namluyla aldım. Çulluk avına gidince tabii ki beş numaralı şok bana yeterli gelir diye düşünmüştüm. E, çok dağılım açısından. Ancak gördüm ki e, yakın avlarda, yani on on beş metre gibi yakın avlarda çok dar bir saçma dağılımı yapıyor ve e, maalesef kuşlar e, uçup gidiyordu. Yani yakındaki avı vuramıyorum, uzaktaki avı vurabiliyordum. Ve bu nedenle de altmış bir santim bir namlu yaptırmak istedim. Girsan firmasına aradığımda da e, namlu da bu. Aradığımda da depoda olmadığını, bu namlunun da <clears throat> ya üretimden kalktığını, tedavülden kalktığını söylediler bana. Ee, yani bu namluyu yaptırmak arkadaşlar, yani tabii ki parasını vererek, ödemesini yaparak e, onları yapmaya ikna etmem benim bir ayımı aldı. Yani e, müşteri memnuniyetinden girip e, hemşeriliğe <laughs> kadar gittim. Yani adamları ikna etmek için bir ay dil döktüm. Ve en sonunda altmış bir santim namluya kavuştum. Ee, büyük çabaları sonrasında. Namlu geldi. Tüfeğe taktığımda da arkadaşlar şöyle bir sorun oldu. Bu defada şurada birkaç milim bir boşluk oldu aşağıda. Ama hiç atmasında, çalışmasında hiçbir sorun olmadı. Bunu firmaya söylediğimde de şu cevabı aldım. Ellerinde bu tüfeğin ölçüsü olmadığı için tam olarak ölçüp yapamadıklarını söylediler. Yani bana böyle bir cümle kurdular. Ben tabii ki şok oldum. Yani bir firma yaptığı her üründen en azından bir tane kenara bırakır. Yarın bugün müze açarsın, müzede sergilenir. Lazım olur bir açarsın bakarsın nasıl yapmışım diye. Yani ellerinde bu tüfekten hiç bulunmaması bana diğer bir şoku yaşattı diyebilirim. Yani ne ol, ben ne düşündüm? Kurumsal bir firma olmadığını düşündüm Girsan firmasının. E, bu elimdeki tüfek de M C üç yüz on iki S bir. E, bin, e, iki bin on yedi yapımı. iki bin on yedinin e, Temmuz ayında almış olmam lazım arkadaşlar bunu. Böylelikle yetmiş bir santim namlu ve altmış bir santim namlu arasındaki farkları da konuşmuş olduk. Şoklar hakkında da e, eğer düşünüyorsanız yarın bugün ben yetmiş bir santim namlu alıp da bir beş numaralı şokla çulluk avına giderim diye düşünüyorsanız çok verimli olmuyor. Bunu ben size burada açık bir şekilde söyleyeyim. Çünkü bu tüfeğin <clears throat> saçma dağılımı çok dar. beş numaralı geniş şokla bile arkadaşlar yetmiş bir santim namluyla çok dar bir alana atıyor ve çulluk avlarında, bıldırcın avlarında on metre ile on beş metre arasında <clears throat> avların genelde kalktığını düşünürsek çok verimli bir av yapamazsınız diye düşünüyorum. Ben, bana öyle oldu açıkçası. Bu tüfekle yaşadığım bir olayı da anlatayım size ve videomuzu da böylelikle bitirmiş olalım. Ee, altmış bir santim namluyu tabii kullanıyorum ben. Artık bu yılı öyle kullandım çulluk avlarında. Yine bir gün e, avımızda köpeğimiz Asya, tabii bizim için çok değerli bir köpek, derenin içine girdi ve orada e, bir şeyler yemeye başladı. Şimdi değerli bir köpek olduğu için e, ölü bir hayvan yer, e, zehirlenmiş bir hayvan yer ve onu tabii ki kaybetmek istemeyiz. E, ne yediğini çağırıyoruz gelmiyor, ne yediğini bilmiyoruz. E, en son onu or- oradan almamız lazım. Arkadaşım e, Selim'in de bu arada e, çizmesi yırtıldı avda ve suya giremiyor. Köpek de bir otuz kırk metre ileride.
Ee, Asya'nın yanına artık benim gitmem gerekti. Bir derenin içi olduğu için e, yüksek etrafı. Ben Asya'nın yanına giderken benim on beş yirmi metre üzerimden bir çulluk kalktı. E, çulluk kalkarak karşı tepeye doğru geçmeye başladı. Ben de atayım mı atmayayım mı bir tereddüt oldu. Çünkü biraz uzak bir mesafe. Bu arada da çulluk hala uzaklaşıyor tabii benden. Bir atış yaptım ben. Takriben altmış altmış beş metre, yani bir altmış metreden uzak ve çulluğu alma şansımız oldu. Çok şaşırdık. Çünkü altmış metre, elli beş altmış altmış beş metre civarındaki bir atış çulluk avları için gerçekten uzak bir av. Ee, belki uzak değil, metre olarak, e, mesafe olarak uzak olmayabilir ama altmış bir santim namlu, beş numaralı geniş şok, dokuz numaralı saçma, saçmamız da bu arkadaşlar, Meka'nın dokuz numaralı saçma biyor tapası. Biyor tapa yani saçmalar açılarak giden bir e, tapa şekli biliyorsunuz. Bu kombinasyonda e, elli beş altmış beş metre aralarında bir e, kuşun alınması bizi e, şok etti haliyle. E, bu da aslında e, Türk silah sanayinin, Türk hafif silah sanayinin geldiği noktayı bana gösteriyor. E, bir Benelli de alabilirdim ben. E, ama e, araştırdım. Amerikalı avcıların çektikleri videoları izledim. Onların e, görüşlerine baktım. Çünkü dediğim gibi herhangi bir Türk'ün değerlendirmesi bu tüfek hakkında yoktu. Ve çok memnun kaldım. E, umarım benim tecrübelerimden de faydalanan arkadaşlar buradan olur. E, birilerine katkı sağlayabildiysem ne mutlu bana diyorum. Kendinize iyi bakın.